Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine bir akademi videosuyla daha karşınızdayız. Bu hafta sizlerden gelen talepler doğrultusunda lüfer takımı yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki lüfer takımları denince bir sürü teknik var, bir sürü takım var. Ama ben en çok kullanılan kıyı avcılığında, kıyıdan olta ile yapılan lüfer avlarında en çok tercih edilen takımı sizlerle paylaşacağım. Hadi hep birlikte izleyelim. En çok tercih edilen mantarlı lüfer takımı paylaşacağız arkadaşlar. Bu mantarlı lüfer takımları nasıl oluyor derseniz, böyle bir ufak bir köpük malzemenin üstünde parlak bir yansıtıcı, reflektör bir bant oluyor genelde. Bunları hazır da bulabilirsiniz veya siz de evde yapabilirsiniz. Mesela şu çok basit bir şarap mantarı diye bahsettiğimiz mantarlardan dışına böyle bir reflektör malzeme bulmuşlar ve iki tane zımbayla bunu tutturmuşlar. Bu da aynı işi yapacaktır tabii ki ama bulunduğunuz meraya göre çok çeşit, çok değişik şeyler var. Siz de biraz deneme yanılmayla, tecrübeyle meranızda en iyi iş yapan yansıtıcıyı, reflektörü bulabilirsiniz. Şimdi gelelim takımımızı yapıma. Takımımızı yapmak da yine çok kolay. Herkesin yapabileceği şekilde göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere çinekop, sarıkanat, lüfer bunlar dişli balıklardır. Ve bu balıkların dişleri gerçekten keskindir, yırtıcıdır. Elinizi, parmağınızı kaptırdığınızda gerçekten kanatır, keser. Dolayısıyla bu balıkların yaptığınız takımları da kolayca kesip atamaması, kopartamaması lazım. Yani onların dişlerine daha dayanıklı olan malzemeleri tercih etmeniz ve o malzemelerden takım yapmanız daha doğru olur. Benim elimde şu anda bir ip var. İp misina dediğimiz. Çok kalın bir şey değil ama göstermek için size bundan bir takım yapacağım. Siz daha kalın bir ip misina ya da çelik diye tabir ettiğimiz misinalardan kullanabilirsiniz. Ya da hiçbir şey yoksa elinizde kalın böyle bir 0,35 gibi kalın bir misina tercih ederek de bu takımı yapabilirsiniz. Şöyle bir misina açıyoruz. Evet, aşağı yukarı şu boy yeterli olacaktır.
Öncelikle normal iğne bağlayacağız. Bu iğneler arkadaşlar VMC iğne kullanırsanız hem çeliğinin kalitesi daha güzel, hem biraz çapraz oluşu sebebiyle balığın ağzına daha iyi oturacaktır. Özellikle lüfer avında tasma atmak çok önemli. Tasma atarken bu çapraz olması sebebiyle balığın ağzına daha rahat geçecektir. Hemen geçelim iğnemizi bağlamaya. Arkadaşlar her videomda belirttiğim gibi iğne bağlamanın birçok yolu, yöntemi mevcuttur. Ama ben size hep en kolay yöntemleri göstermek istiyorum. Çünkü en bilmeyen arkadaşımızın bile kolayca yapabilmesini istiyorum. Ne yapıyoruz? Misineyi iğneye konumlandırdıktan sonra kısa taraf misineyi 5-6 tur şöyle üstünde çeviriyoruz. Çevirdikten sonra yine kısa taraf misinamızı şu halkanın içinden geçirip uzun tarafı çekiyoruz. Uzun tarafı çektiğimizde iğnemiz bağlanmış oluyor. Tabii ki şu fazlalığı alıyoruz. Evet. Hemen bunun arkasına ikinci iğnemizi bağlayacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen ikinci iğnemizi de konumlandırdıktan sonra yani şöyle bir şey yeterli olacaktır. Yine ufak bir tasma koyuyoruz. Bu tasmanın üstüne iğnemizi yine sarıyoruz. Sonra iğnemizi bu tasmanın içinden geçirip uzun misinamızı çektiğimizde ikinci iğnemiz de tam istediğimiz hizada bağlanmış oluyor. Şimdi buraya üçüncü bir iğne ekleyeceğiz. Yine aynı şekilde konumlandırıyoruz. Bu konumlandırmayı en son iğnemize göre yapıyoruz. En sonuncu iğnemizde evet şöyle bir konumlandırma yaptığımızda yeterli olacak. Yine birkaç tur sarıyoruz.
Sonrasında diğer iki iğnemizi de yine bu tasmalardan geçiriyoruz. Evet, bu tasmalardan geçirdikten sonra artık uzunu çektiğimizde üçüncü iğnemizi de bağlamış oluyoruz. Şimdi ipimize 3 iğnemizi bağladık. Ne yapıyoruz? Hemen buraya hemen arkasına köpüğümüzü koymamız lazım. Bunun için de yine bir iğne yardımıyla köpüğümüzü geçiriyoruz bunun içine. Hemen hızlıca onu da göstereyim sizlere. Evet, normal bir dikiş iğnesini bu yaptığımız ipe geçirdikten sonra şöyle bir boy verip köpüğümüzü elimize alıyoruz. İğnemizle köpüğümüzü ortadan delip köpüğün ipliğe kolayca geçmesini sağlıyoruz. Şimdi peki bunu yaptıktan sonra, köpüğü taktıktan sonra yeterli oluyor mu? Aslında normal şartlarda yeterli olur ama bir de onun arkasına bir tane stoper atarsanız çok daha faydalı olur. Neden? Stoperi hemen köpüğe dayarsınız ve bu köpük bu iğnenin üstünde gezmez. İğnenin üstünde bu köpük ipin üstünde gezmeyeceği için sizin için daha kaliteli bir av olabilir. Zaman zaman attığımızda ne bileyim yemin durumuyla suyun akıntısına göre bu köpük bunun üzerinde gezebiliyor. Gezerse sizin için daha kötü olur. O yüzden hemen arkasına bir tane stoper atarsak köpüğün ipin üstünde hareket etmesini de engellemiş oluruz. Stoper kullanmayı biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de gösteriyorum. Şöyle balık malzemeleri satan yerlerden hazır alabileceğiniz stoperi. Zaten böyle halkaları vardır. Bu halkadan ipimizi geçiriyoruz. Şöyle katlıyoruz ikiye. Tutuyoruz. Sonra buradan bir tane stoperi çekiyoruz parmağımız yardımıyla. Ve ipin üstüne getiriyoruz. İpe geçti stoper. Sonra stoperi tutuyoruz. Şöyle köpüğe doğru çekiyoruz. Ve köpüğe dayadığımızda stoperi artık köpük gezemeyecek takımda ve sabit kalacak.
Evet, stoperimizi de taktıktan sonra şimdi takımımıza bir tane fırdöndü bağlayacağız. Bu fırdöndüyü arkadaşlar normal, klasik birkaç tane kör düğüm diye adlandırdığımız düğümlerden atıp durdurabilirsiniz. Hani her zaman diyorum ya, ben size en bilmeyen arkadaşın dahi yapabilmesine, kolayca öğrenebilmesini sağlamak için bu yöntemleri gösteriyorum. Gerçekten çok fazla düğüm tekniği, stili var. Birçoğunu ben de biliyorum ama her zaman size en kolaylarını göstermeye, en yapılabilir, en bilmeyen arkadaşın dahi yapabileceği şeyleri göstermeye çalışıyorum. Bu arada ben şimdi bu ip biraz sağlam olduğu için bıçak kullanıyorum kesmek için. Evet, ipimizi de fırdöndüye bağladık. Takımımız normal şu an balıkçıdan satın alabileceğiniz şekline döndü. Peki ne yapıyoruz arkadaşlar bunu kullanmak için? Bir 50 santim kadar 0,30, 0,35 gibi, hatta 0,30 daha iyi olur. Bir misina kesiyoruz. O misinayı da fırdöndünün öbür ucuna bağlıyoruz. Normal bağladıktan sonra misinamızın fazlasını kesiyoruz. Dilersek misinanın diğer ucuna da bir tane fırdöndü bağlayabiliriz. Biraz sonra bu takımın işleyişini, çalışma mantığını, çalışma prensibini anlatıyor olacağım. Şu fırdöndüyü de bağlayalım hızlıca. Evet arkadaşlar, son fırdöndümüzü de bağladıktan sonra artık takımımız kullanmaya hazır. Şöyle hızlıca bakalım takımımız ne oldu. Buraya ip misinayla 3 tane VMC iğne bağladık. Hemen arkasına köpüğümüzü taktık. Bir dikiş iğnesi yardımıyla. Onun arkasına bir tane stoper taktık. Köpüğümüz ipin üstünde hareket etmesin diye. Sonra ipimizin ucuna bir tane fırdöndü bağladık. Bu fırdöndünün diğer ucuna misina bağladık 50 santim kadar. Ve o 50 santim misinanın arkasına da yine bir tane fırdöndü bağladık. Takımımız bu kadar. Şimdi nasıl kullanıyoruz bu takımı? Şimdi arkadaşlar, herkes kurşun arkası tabirini duymuştur. Bu kurşun arkası takımlar nasıl oluyor? Şöyle oluyor arkadaşlar. Normal oltanızın ucunda Klips dediğimiz, yine fırdöndülü klips dediğimiz malzemelerden takılıdır. Herkes biliyordur bunu. Öncelikle <clears throat> kurşunumuzu şöyle bir gösterelim. Ne yapıyoruz? Mesela boğaz taraflarında kullanıyorsanız eğer, akıntıya karşı dirayetli olabilmesi için genellikle ağır kurşunlar tercih ediyoruz. İşte mesela biz Emirgan tarafında falan yaptığımız avlarda mesela 200 gramlık bir kurşun kullanıyoruz. 200 gram kurşunla ne yapıyoruz? Klipsimize 200 gramlık kurşunumuzu takıyoruz. Sonrasında aynı klipse bu yaptığımız takımın en ucundaki fırdöndüğü de takıyoruz ve klipsimizi kapatıyoruz. Takıma baktığınız zaman takım bu şekilde duruyor. Klips burada takılı, kurşun ve fır döndüğümüz klipse takılı ve klipsten bu şekilde takımımız geliyor. Ve bu takımın en ucuna yem olarak genellikle istavrit balığından filota çıkartıp, yani bir istavrit balığını bütün olarak düşündüğünüzde güzel keskin bir maket bıçağıyla kuyruk tarafından girip kafaya kadar kılçık üstünden gidiyoruz ve en son kafanın oradan istavriti kesiyoruz. İki parça yem çıkıyor bir istavritten. İster kılçıklı tarafını da kullanabilirsiniz, ister kılçıksız tarafını da kullanabilirsiniz veya diğer taraftan da yine kılçığı çıkartabilirsiniz. Sırf kılçıksız olarak da kullanabilirsiniz. Tercih sizlerin, balığınızın tazeliğine, durumuna göre artık hangi parçasını kullanacağınızı siz karar verirsiniz. Ne yapıyoruz? Balığımızı önce filota çıkardıktan sonra bu üç iğnemize güzelce takıyoruz. Önce en baştaki iğneden başlayıp genellikle kuyruk tarafını ilk takıyoruz. Kuyruk tarafından sonra kafaya doğru en son iğnelere güzelce takıyoruz. İğnelerimizi taktıktan sonra takımımızı artık suya atabiliriz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Takımımızı olabildiğince uzağa doğru fırlatıyoruz. Bolluğunu alıyoruz takımın ve mümkünse bir tripoda ya da tripod yoksa dayayabileceğiniz bir yere bir sandalye olur, tabure olur veya gittiğiniz sahil şeridinde dayayabileceğiniz bir korkuluk veya bir beton varsa bolluğunu alarak oltamızı dayıyoruz ve oltamızın ucuna pür dikkat bakıyoruz. Arkadaşlar lüfer, çinekop, sarıkanat bunlar avcı balıklardır ve yeminize bir anda saldırırlar.
Bu balık yeminize saldırdığında yapmanız gereken bir hareket vardır. Biz buna tasma atmak deriz. Ne yapıyoruz? Oltanın ucuna bakıyoruz. Oltanın ucu minicik bir hareket yaptığında, hani bir ufak bir vurma yaptığında hemen oltamızı çekiyoruz geriye doğru. Bu hareketle aslında bu iğnelerimizin balığın ağzına veya solungaçlarına bir yerine saplanmasını hedefliyoruz. Ha tabii bu hiçbir zaman bilemeyiz. Belki de o hareketle balığın ağzındaki iğneyi de çıkartabiliriz ama genel yöntem tasma atmak üzerinedir. Tasma atarsak daha faydalı olduğu yönündedir. Ben de tabii ki bugüne kadar yaptığım tüm dişli avlarında tasma atmayı daha doğru buluyorum. Daha başarılı buluyorum. Ben de o yüzden kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Ve sonunda lüferimizi, sarı kanatımızı, çinekopumuzu kovaya atabiliyoruz. Kovamıza atabiliyoruz. Çok güzel bir av yapabiliyoruz bu takımlar vasıtasıyla. Sizler de en keyifli, en verimli avları yapmanızı diliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Sormak istediğiniz, kafanıza takılan herhangi bir detay, anlatmadığım, paylaşmadığım bir bilgi varsa eğer lütfen yorumlar kısmına aşağıya bizlerle paylaşabilirsiniz. Sorularınızı yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.